Koş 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 koş.
Ay geldim geldim geldim. Ne oluyor ya? Ay sen kimsin? Dur dur dur. Sen kimsin? Ay.
Anne merak etme benim.
Anneciğim sen misin?
Evet.
Kafandaki ne anneciğim?
Of anne dur. Çok yoruldum. Anlatayım, oturayım şuraya. Ana bak şimdi şöyle.
Nasıl oldu anneciğim? Ne oldu? Sen nereden geliyorsun böyle?
Anne, anne kreşteki öğretmenim taktı.
Bunu kafana kim taktı? Anneciğim öğretmenin mi taktı?
Evet. Atkıyla beremi takmayı unuttuğun için öğretmenim de bunu taktı.
Anneciğim aynı hırsıza benziyorsun bununla, biliyor musun?
Anne şimdi beni, sen beni hırsız zannetti.
Kim zannetti anneciğim?
BARRY polis.
Hii, BARRY mi?
Evet anne, ben de bunu nereden aldım? Ağaçtan. Ağaçtan aldım. Ben de gördü tutuklayacaktı. Ben de koşa koşa buraya geldim.
Anneciğim ya dursaydın söyleseydin anneciğim. Bununla tabii de seni hırsız zanneder anneciğim. Niye söylemedin ona? Bak kaçtığın için şimdi seni suçlu zannedecek. Eve gelecek anneciğim. Ne söyleyeceğim şimdi ben ona?
Benim hiçbir suçum yok.
Anneciğim ya inşallah aramaz. Buraya girdiğini gördü mü anneciğim?
Anne hem de elinde çok sevdim, dayanamadım, aldım.
Anneciğim buraya girdiğini gördü mü?
Evet.
Hii, ne yapacağız anneciğim, ne yapacağız? Anneciğim gel saklanalım. Anneciğim telefonum çalıyor, telefonum çalıyor. Hii, kim arıyor acaba anneciğim?
Evet anne.
Hii, BARRY arıyor. Alo, Meryem'in annesiyle mi görüşüyorum? Meryem ne söyleyeyim anneciğim? Konuşacağım anneciğim, onu gerçekleri söyleyeceğim.
Şeytan dayanamamış.
Ne söyleyeyim anneciğim?
Dayanamamış. Elmayı almış.
BARRY, kızımın hiçbir kötü niyeti yoktu. Dayanamamış, elmayı çok sevmiş, almış. Hem ne olacak ki? Olmaz, olmaz. Meryem'i hemen tutuklamam lazım. Saçmalama BARRY. Biz onlarla konuşuruz. Biz ağacın sahibiyle konuşuruz değil mi anneciğim?
Evet.
Biz ağacın sahibiyle konuşuruz BARRY. Hayır, benim Meryem'i tutuklamam lazım. Açın kapıyı çabuk, açın. BARRY sakın evimize gelme. Geleceğim. Gelme. Geleceğim. Gelme. Anneciğim geleceğim diyor. Gelme diyorum ya. Gelme. Anneciğim ya geleceğim diyor. Ne yapacağız? Anneciğim.
Anneciğim telefonu kapattı. Anneciğim ne yapacağız? En iyisi gel ben seni saklayayım. Gel anneciğim kalk. Kalk bakalım kalk. Kalk seni nereye saklayayım? Anneciğim.
Ben, ben, ben şeye saklanacağım.
Oraya mı saklanacaksın?
O şuraya.
Masanın altına mı saklanacaksın? Anneciğim gel gel. Gel masa.
Anne şuraya da alsana.
Masanın altına saklanma. Anneciğim ya elmadan bir ısırık bile almamışsın ya. Çok severek aldın. Bunun yüzünden tutuklanacaktın neredeyse. Bir kere bile ısırmamışsın anneciğim ya. Git şu perdenin arkasına saklan bence. Koş anneciğim bu perdenin arkasına saklan anneciğim. Koş bakalım. Koş perdenin arkasına saklan. Koş bakalım. Anneciğim. <gasps> Kapı çalıyor. Meryem sakın sakın ses çıkarma. Hareket etme anneciğim, perde sallanmasın tamam mı? Ben hemen gidiyorum onu, ev, onu kovup geleceğim. Allah. Kapıyı çalıyor ya. Açtım açtım. Meryem'i verin bana. Meryem evde yok dedim ben sana. Evde biliyorum. Meryem'i verin bana. Saçmalama bari. Kızımı sana vermem tabii ki de. Vereceksin. Hayır vermeyeceğim. Çekil şuradan, içeriye bakacağım. Saçmalama bari, gelme ya. Geleceğim. Bakacağım içerilere. Meryem nerede? Nerede acaba? Nerede nerede nerede? Bu odaya bakacağım önce. Bakayım bu odanın neresinde? Hey Meryem neredesin kız? Çık ortaya. Ya ben sana söyledim Barış. Otur şuraya ben anlatacağım. Anlat, dinliyorum. Bak şimdi Meryem'in canı elma istemiş. Gitmiş ağaçtan koparmış, ne var bunda? Olmaz. İzin alacaktı. Tamam bari bak elmayı yememiş zaten. Al. Elmayı al git hadi evimizden. Al elmayı git evimizden. Bak bir kere bile ısırmamış. Baksana hala pasparlak elma duruyor işte. Hayır. Meryem özür dileyecek. Tamam. Özür dileyince bırakıp gidecek misin? Evet gideceğim. Meryem, Meryem çık anneciğim. Çık anneciğim. Çık, çık. Gel. Gel Bari'den özür dile. Özür dile anneciğim.
Özür dilerim.
Yapma tamam mı Meryem?
Tamam.
Tamam dedi. Hadi git. Söz vermiştin. Özür dilerse gidecektin. Hadi git evine. Koş Bari git. Al elmanı da. Al bakalım. Al elmanı da. Elmayı da al git bakalım. Tamam. Bu seferlik affediyorum Meryem'i. Ama bir daha sakın olmasın Meryem. Tamam mı?
Tamam.
Ben gidiyorum. Hadi bay bay.